Anne bunda ne kadar bulgur var?
Buna bir, bunda bir kilo kadar bulgur var.
Hı hı.
Salça, tuz, biber, karabiber.
Göz kararı hepsi.
Evet, göz kararı. Ee, İç harcı da zaten kavrulmuş et, soğan, kenak biber, salça, e, kırmızı biber. İşte sevdiğin kadar atarsın içine.
Yine göz kararı. Yenge yoğurabilirsin.
Evet, göz kararı. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Yoğur, yoğur, yoğur Emine yoğur. Yoğuracağım.
İçli köfteleri gördünüz mü arkadaşlar? Böyle. Anne sağ olsun. Bana bayram yaptırıyor kuru dolmalar, <laughs> içli köfteler. Anne iç harcına ne koydun?
Afiyet olsun. Anne iç harcına et, kuzu eti, he, kıyma değil, kuzu etiyle, he, kuzu etiyle, he, bir kilo ete bir kilo soğan koysan, he, evet, evet, koysun, salça, e, karabiber, tuz, ha, yağ, zeytinyağı, e, tamam bu kadar.
Evet, kıymalı değil, kuzu etiyle ben onu daha çok seviyorum zaten. Hı hı. Kaldırır değil mi? Hı hı. Pul biber.
Pul biber, evet.
Heh, o da gelinden geldi.
Evet.
Annem ellerine sağlık şimdiden.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Birazdan kızarmış halini de paylaşacağız.